bin beş yüz altılara kadar Risale-i Nur böyle devam edecek.
İnşallah.
Hatta bin beş yüz kırk ikiye kadar. Gizli ama. Evlerde, oralarda gizli gizli, gizli mağlubane. Gizli gizli okuyanlar olacak. bin beş yüz kırk ikilerden sonra Risale-i Nur bulamazsınız. Kur'an'da bulamazsınız. Hadis kitabı hiçbir şey bulamazsınız. İki yıl. Dini hiçbir yayın, yazı, mabet, hiçbir şey bulamazsınız. Kabe'yi de yıkacaklar. Hiçbir cami bırakmayacaklar. Tabi o olayın öncesinde alınacak bazı tedbirler var. Mehdi onu organize edecektir.
İnşallah.
Özel bir cemaat oluşturacaktır. Efendim, yöntemleri ayrı, stili ayrı, çok ayrı bir cemaat, topluluk. Onlar bazı tedbirler alacaklardır. Böylece küfrün ve delaletin o yıllardaki vahim tahribatlarının önüne geçilecek.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Ee, özel bir yapılanma o devirlerde yapılacak inşallah yaklaşık. Allahu alem diyerek söylüyorum. Ee, iki bin ellilerde mesela. iki bin ellilerde özel bir yapılanmaya gidilecek.
İnşallah.
Özel bir yapılanma. O devirde gençler tembihlenecek, hazırlanacaklar o devre karşı. Nasıl bir İslam'a hakim etmek için, İttihat İslam'a hakim etmek için gayret ediyoruz. O devirde de o devrin azlı deccallerinin, bak İslam'a hakim etmek için değil, deccalların tahribatını durdurmak için. Yani vahim tahribatını, zaten öbür tahribatı yapar da vahim tahribatını durdurmak için bazı tedbirler alacaklar inşallah. Özel e, anlaşma yöntemleri geliştirecekler. Özel bağlantı yöntemleri geliştirecekler. Alenen bir bağlantı olmaz zaten o devirde. Gizli. Bediüzzaman bak gizli mağlubane diyor. Gizli mağlubane. bin beş yüz altılardan sonra başlıyor zaten. Yani yaş e, müsait olan ufaklıklar birçoğu görecek o gerileme devrini.
İnşallah.
Yani şimdi yeni doğan üç yaşında, dört yaşında olan çocuk hepsi görürler. Yani Allah ömürlerini uzun etsin. Bir yere de yazsınlar dediklerimin hepsini görecekler. İnşallah.
Efendim, Kabe'yi yıkacaklar. Arazisi dümdüz arazi olacak. O devirde Müslümanlar o araziye doğru namaz kılacaklar. Arazisine. Binası kalmayacak. Düzleyecekler tamamen, yani asfalt gibi yapacaklar. Yani dümdüz. Yani hadislerde bu belirtilmiş. Dümdüz yapacaklar diyor Peygamberimiz. İnşallah. Soruyorlar sahabeler, o devirde Müslümanlar nasıl namaz kılsın diyorlar. E, Ya Resulallah diyor. Arsasına diyor. Arsasına niyetle. Arsasını, o arsanın olduğu yöne doğru. Niyet edip o şekilde namazlarını gizlice kılacaklar. İnşallah. Deccaliyet o kadar azgın, o kadar şiddet olacak inşallah.